Bünyamin'i seviyorum.
Bünyamin'i mi seviyorsun? Ama ben seni oradan kaldıracağım.
Ben de bunu seviyorum. Bünyamin'i de seviyorum.
Bu sınıfta Bünyamin dışında kimseyi sevmiyor musun sen? Bekir'in yanına geç otur.
Onu da seviyorum. Bunu, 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 bunu seviyorum.
İsmail'in yanına geç otur.
Onu sevmiyorum ya.
Yavuz'un yanına otur.
Bünyamin'i seviyorum. Benim onu.
Bir tek Bünyamin'i mi seviyorsun sen?
Hı hı.
E belki Bünyamin seni sevmiyor.
Seviyorum ama.
Bünyamin seni sevmiyor belki. Bünyamin seviyor musun? Bak, bak ne diyor. Bünyamin seviyor musun Meri'yi? Ha?
Ben, ben kandırıyorum. Ben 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 kandırıyorum.
Seni kandırmıyor, sevmiyor seni. Ka- Karşılıksız sevgi bu. Sevmiyor lan seni.
Ben kandırıyorum.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin.
Yok.
Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Seviyor bana ama benim.
<laughs>